Yalı Çapkını elli dördüncü Bölüm ikinci Fragmanı incelemesi. Ferit iyi bir baba olabilecek mi? Olmamaya kararlı anlaşılan, Kaya ile anlaşamayan Ferit'in işleri yaparken araları açılacak gibi, yeni katılan Ferit'in kız arkadaşı ile macerasını palyaço kıyafetleri ile hayır işleyen Seyran anlaşılan kıskançlık tribine giriyor. Ama Seyran da yakında erkek arkadaş yapabilir. Anlaşılan Seyran'ın babası bir mafya tarafından esir alınmış. Ferit Seyran'ın babasını kurtarır mı belli değil çünkü fragmanın sonuna doğru ateş açılıyor. K.
Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.